Bir insanın kendini en güçlü gördüğü an belki de en zayıf olduğu andır.
Kocaeli TV'nin severek izlenilen Günün Manşeti programında Ahmet Akçaalan ve İlter Yeşiltaş'ın konuğu Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu'ydu.
Yani halkın iradesi işte sandıkta tecelli ediyor. Bu sandıktan çıkan iradeye, millet iradesine karşı durmamak gerekiyor. Durursa o bizim dostumuz olamaz yani.
Programda birçok konuya değinen İbrahim Karaosmanoğlu gündeme dair çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Cumhuriyet tarihinde yolsuzluğun en az olduğu bir dönem yaşıyoruz. Yolsuzluğa karşı amansız bir mücadele veren bir başbakanın döneminde yaşıyoruz. Bir hükümetin döneminde yaşıyoruz. Ben bile bile bir yolsuzluğun içinde olmam. Halkın bana emanetini namusum gibi, gözümün nuru gibi korurum. Erdoğan Bayraktar benim tanıdığım, sevdiğim bir arkadaş. Yani bir anlık hissiyat, duygusal bir yaklaşım, yanlış bir yaklaşım olarak buluyorum. Yani ben Erdoğan Bayraktar'a tabii yani yakıştıramadım bunu. Hele hele başbakana karşı sarf ettiği, o da istifa etmelidir cümlesi Erdoğan Bayraktar'ın geçmişine yakışmayan bir şeydi.
Evet.
Cemaatle ilgili açıklamalar da yapan Karaosmanoğlu, cemaatin de içine sızan ajanlar olabileceğinden bahsetti.
Yani bu cemaatin tabanıyla bizim bir problemimiz yok. Taban ben, sen, biz. Benim çocuklarım bu cemaatin okullarında okudu. Ama belli bir noktaya geldikten sonra artık bu cemaatin içine de mutlaka nasıl devletin içinde sızmalar oluyorsa cemaatin içine de ne bileyim İngiliz ajanı da girer, Fransız ajanı da girer, Alman ajanı da girer, İsrail ajanı da girebilir. Sızmalar var. Bu sızmaları cemaatin o safraları temizlemesi gerekir. Bu ajanları bünyesinin dışına atması gerekir.
Yerel seçim ve aday adayları için önemli mesajlar veren Karaosmanoğlu, 2009 yılında olduğu gibi Başbakanın kendisini aradığı takdirde ismini vereceği adayların hazır olduğunu belirtti.
2009 seçimlerinde Genel Başkanımız, Başbakanımız gece saat 12'de beni aradı. 12 tane belediye başkanı ile ilgili sadece görüşlerimizi sordu.
Gece 12'de. Evet.
Ya bu şu şöyle dedik, nasıl? İşte İzmit'te Nevzat Doğan, ne diyorsun? Tamam Başbakanım dedik. Çünkü biz de burada bununla ilgili il başkanıyla, değil mi? O günkü il başkanımızla, o günkü ilçe, mevcut ilçe başkanlarıyla, çünkü o da ilçesini temsil ediyor ve milletvekillerimizle, bakanımızla Bir araya geldik. Tek ses konuşalım dedik. Yani işte bu isim olmazsa B planımız da bu olsun. C planımız da şu olsun.
Başkanım, bir telefon görüşmelerinin uzunluğu ve kısalığı da çok önemli burada.
Yok, çok kısa.
Çok kısa olmaz değil mi?
Evet. Yani tahminim 12 adayla ilgili görüşmemiz yani yarımşar dakikayı geçmemişti. 5-6 dakikalık, 5 dakikalık bir görüşme olmuştur.
Ama çok önemli o zaman. Evet.
Çünkü zaten pişmiş.
Yine böyle bir telefon görüşmesi olabilir mi peki? Bekler misiniz bu süreçte?
Ya olursa cevap vereceğiz yani.
Evet, yine olur.
Onun hazırlığını yapıyoruz yani.
Çok net bir şekilde. Bu da ayrı önemli bir nokta oldu burada.
Ya sorarsa hazırlık olmamız lazım yani.
Özellikle. Evet.
Evet, onun için gizli saklımız bizim bir şeyimiz yok. Allah nasip ederse 12 ilçemizi de yine AK Parti ile hizmetlerimize devam etmek istiyoruz. Büyükşehir'le birlikte bizim arzumuz, isteğimiz, kararlılığımız bu noktada. <clears throat> Ama tabii kararı halk verecek yani.